Ve selam. Bu sefer videonun barınağa gider kısmında çok fazla konuşmayacağız. Direkt mamaları taşıdığımız kısmı da bir göstereyim dedim ama. Haydi barınakta yola çıktığımızda görüşürüz. Mamaları döşedik. Döşedikten kastım sağlam döşedik.
Bey.
Vildan'a da ortaya kulübe yaptık. Efendim?
Bey. Amelenin kolası nerede?
Amelenin kovası nerede?
Kolası nerede?
Ha, amelenin kolası nerede?
He, kolamız, pidemiz nerede? <laughs> Bilemiyorum.
Şarjı da bitirmeyelim çok fazla. Bataryada, kartta şu an kısıtlı elimizde. Nereye gidiyor?
Patiko.
Vildan'ın tipine bir baksana. Dikizden bir baktım da. Nereye gidiyoruz?
Patiko.
Patiko. Bu kadar mı?
Hı hı, patiko.
Tamam, hayvan koruması falan yok. Patiko. Patiko'ya gidiyoruz. Patico mu, ko mu?
Ko.
Tamam. Patiko'ya gidiyoruz. Instagram'ı şuralarda bir yerlerde. Kesin takip edin. Bu videoyu izlemekte kalmayın. Bu videonun amacının ne olduğunu biliyorsunuz. Katıl butonundan, yani senin sayende gelen parayı biz tam olarak alıp ödeme sonrasında barınaklara mama olarak götürüyoruz. Kedi ise kedi, köpekse köpek. Tavsiye ettiğiniz bir yer varsa da aşağıya yazarsınız. Oraya da gideriz. Gidebiliyorsak bu arada. Çok uzaktan yerler de var çünkü tavsiye ettiğiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Barınakta konuşalım. Çünkü hem kart sıkıntı vesaire hem de konuşan köpeklere giriyoruz. Çünkü bu sefer bu video özel. Siz bu kadar madem istiyorsunuz, bundan sonraki bütün barınak videolarında bütün köpekler ve kediler konuşturulacak tarafımca. Bir de katıl abonelerine özel ilk defa bir paylaşım yapmıştım. Onu herkese duyurayım. Gelecek ay barınağa gittiğimiz videolarda bir değişiklik yapıyoruz. Konseptin adını koyuyoruz. Ünlüyü barınağa götür. Yani gelecek ay bir ünlüyle barınağa gideceğiz. Hepinizin tanıdığına eminim onu kişiyi. O ne lan? Köpeğe bak. Bu mu dikkat köpek var? Sen burayı mı koruyorsun? Sen burayı mı koruyorsun? <laughs> Merhabalar. Kolay gelsin. Çok tatlı ya. Aa, çok güzel bir yer lan bura. Çok güzel bir yer yalnız ya. Köy gibi lan baya. İçeride şenlik var birazdan. Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Gel gel gel. Annem sakin sakin. Senin bacağın mı yok? Aha gol. Aha gol. Hoş. Geç sen Yusuf, geç sen öne geç. Yavaş yavaş annem, sakatlayacaksın kendini. Çiko mu bunun adı?
Bunun adı.
Çiko, hoş buldum. Allah'ım senin patin mi yok? Ne var? Ama tek patiyle üstüme niye atlıyorsun, bir dur. Allah.
Sütlü o da, sütlü.
Tamam.
Kurban olurum sana.
Yusuf'u da darlıyorlar. Hepsinin ismi var tabii. Vildan hazırlıklı geldi bu sefer.
Evet, tulumla gelmiş.
Eve gelmek lazım zaten.
Bugün 7 paket mama varmış bu arada. Buradan anlayan anladı. <laughs> Instagram vesaireyi. Mama linkiniz var değil mi?
Evet.
Mama kumbarası linkiniz.
Var.
Tamam. Onu videonun açıklamasında zaten herkes biliyor.
Evet annem, yiyeceksin anneciğim. Hepsini yiyeceksin.
Hatta şu an eksi bakiyedeymişiz.
Evet, Pati Food kumbarası eksi bakiye.
Kurban olurum burnuna.
Gelin buraya gelin.
Göm anneciğim, göm. Göm. La bir dur, bir dur, dökeyim öyle ye. Elimi ısıracağım. Lan dur. Eşek.
Ben de yememiz lazım.
Ha.
Seri seri dökün, doğru diyor Ercan.
Birbirinizi ısırmayın.
Hızlı dökmemiz lazım.
Aynen, hızlı hızlı dökün. Şunları böyle. Ha.
Gel gel gel. Nerede? Gömdü zaten bu.
Yavaş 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 lan.
Erkeği ya.
Badem mi?
Ha.
Badem.
Badoş.
Badem gel.
Badem dövüyor ya.
Gel gel.
Burası açık alan kısmı. Yani hepsi serbest olan. Birazdan kafeslere gireceğiz. Daha az sayıda kafeslerde olan çocuklar var.
Onda sıkıntı yok.
Yok, o kimse vermez.
Ha, o yiyemedi, iyi olmuş onu oraya soktu.
Tamam anne. Tamam.
Pelin yiyemedi, Pelin.
Tamam. Sakin.
Elin yemez mi ya?
Sakin.
Yedi mi? Ben bademi
Emin misin?
Sen ona tek yediremezsin, bırak yesin.
tutuyorum. Çiko, Çiko buraya gel. Çiko.
Teslim ol onlara yoksa. <laughs>
Sen indir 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 indir.
Aha vallahi yedirdim. Vallahi yedirdim.
İndir indir indir.
Pelin, Pelin, Pelin yesin.
Yedi zaten. <laughs>
Baksana, tutmasam ben bunu şimdi badem hepsini gene götürmüştü.
Tamam ihtiyar.
Yemez de koruyor yemeği.
İhtiyar sakin.
Annem sakin olur musun?
<laughs>
Sakin ol bir. Dur bir.
Kimseye yaklaştırmıyor mamasını.
Sakin. Sakin. Ne var? Ne var? <laughs> Yusuf aşağıdan çeksin diyorum. Yusuf aşağı eğildiği an Yusuf'un tepesine biniyorlar.
Olur. Yani hepsini zaten tek tek dolaşırız.
Değil mi? Tamam.
Gel bir gel.
Bunu da yuva arıyor. Yuva arıyor.
Tam ziyafet kısmı burası.
Sen yuvada arıyorsun annem.
En sonunda teslim oluyor, bırakıyor gidiyor yiyor.
Anne, anne, sakin ol.
Ya.
Sevimlilik memimlik en çok sen yedin.
Tam yemiyor.
Şimdi biz gidelim
Evet.
Oy,
2-3 tanesi
Badem
oy.
yanaşır havlar.
güzelliğinin avantajını.
Sakin bir tanem, sakin, sakin, sakin.
Ay bir dakika şunları çekelim.
Badem, badem kulağını tutarım, dur.
Badem. Ula badem, ula badem.
Tutar, kulağını tutarım.
Badem çok fena.
Bir durur musun?
Isırır ha.
Isırır.
Isırır ha.
Isırma huyu var.
Bir dur.
Çok sıkıştırılınca yapıyor yani.
Bir dur. Gel, gel anneciğim. La.
Hadi.
Sen nasıl golden'sın
O yok.
Hadi.
O zaten evde olmadı.
Senin üstüne binerim bak. Bana bak.
O kaç kere yuvaya gitti geldi.
Bana bak.
Ha.
Burada mutlu, burada oluyor. Olmuyor yani.
Gel anneciğim, gel. Gel, gel.
Çekil.
Gel.
Biraz oradan bastır.
Ceyda buraya gelecek zaten.
Allah belanı.
Allah'ım ya.
Suratını salarsın.
Evet çok güzel olur.
Sen sırtı atlamak için biraz büyük değil misin anneciğim? Ha? Götünü yerim, o götü yerim.
Neyim? Şey YouTube'da.
Allah! Sen niye her şeyi
Gece o bu var ya.
Evet, ikisi birleşiyormuş girmedi.
atarsın çocuğum?
Gel. Sırtı atlamayla olmaz öyle.
Ha, bak yemedin yemedin başkaları yiyor, gördün mü?
Güzel çocuğum benim. Bunun bir tane bacak yok. Ön patiye baksanıza. Oğlum gözlerinden korktum lan. Gözlere bak. Gel.
Yemezsen öyle olur.
Gel. Gözleri gördün mü? Çok güzelsin.
Oğlum, oğlum. Kuşum. Nasıl güzeldi?
Tehlikeli mi gerçekten?
Yo, hayır.
Ha.
Yok yok, bazılarında.
Ver
Bazılarının ısırma huyu vardı diye biliyorum.
Ver oğlum.
Hatırlıyorum daha doğrusu.
Güzelliği.
Bu yoktu siz geldiğinizde.
Sakin.
Yok bu tarafı zaten hiç gezememiştim
Sakin.
Bu kafes
ben.
Oy.
de yoktu, sonradan eklendi.
Oy. Buranın hali ne?
Bu değil.
Sana güya yatak koymuşlar.
Yo o yapmadı.
Ha.
O sevdi de öbürü.
Bir tane şile var.
Öbürü mü yaptı?
Dişi pitbull he.
Küçük dişi pitbull, o kısırlaşmaya gitti şimdi.
O dağıttı yatağı. Yuvarlak koca bir yatak vardı minder gibi. Bu sevdi yatıyordu.
Kısırlaşmadı. Bu yapmıyor. Bu ağır abi.
Güzelliği.
Bu şekilde.
Güzelliği.
Oy.
Şimdi hangi kafeslere girebileceğim, hangisine girmeyeceğim onu bana.
Oy. Oy.
Hepsine gir.
Vildan bir yandan pazarlık yapıyor.
Böyle büyük tane sanki.
Güzelliği.
Yok, sıkıntı.
Geleyim mi annem?
Yok yok, bir şey yok.
Yapmaz. Ben hepsine girmiştim sanki geçen sefer.
Doğurtup doğurtup atmışlar.
Orada gerçekten mağara açmış.
Evet. Bunlar böyle maalesef. Bir tek bunlar böyle açıyor.
Güzelliği.
Oradan kalkıp kalkıp yan tarafa çıkacaklar.
Kocaman bir kafam. Boyum kadar. Tosun, tosun, tosun. Bu ağzı ısırırım. Güzelliğim. Niye havlıyorsun? Sakin ol.
O da Venüs.
Gel sen de gel buraya. Gel.
Onun adı da Venüs.
Oğlum yamuk yumuk duruyorsun, gel buraya. Belli. Gel buraya gel. Öyle artistik yapmayla olmuyor. Kalçada engelin mi var? Gel. Sakin. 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 Sakin.
Boris gel.
Geri zekalı ya.
Boris. Aa, Boris gel. Boris gel.
Gelir misin buraya? Yanlıya yanlıya geziyor.
Boris. Boris gel anneciğim gel. Gel.
Tosunum benim. Seni severim tamam.
Gel Boris gel gel gel.
Gel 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 gel
Seni
Gel.
Boris gel.
severim tamam.
Gel Boris'cim gel anneciğim gel.
Gireyim mi burası?
Oy oy.
Girelim.
Uyma sen ona tamam mı? Oy tosunum benim.
Tamam geldim ama o yandan bak.
Yavaş suya gireceksin yavaş. Güzelliğim. Bu da engelli. Bu çocuk da engelli. Aha sen kimsin? Tamam seni seveceğim tamam. İlk sana geldim evet haklısın. Sakin ol sakin ol. En çok seni sevdim tamam. En çok seni sevdim. Mavi boncuk dağıta dağıta geziyorum. Güzelliğim. Patinin haline baksanıza. Anne. Ne oldu senin patine ya? He? Tosunum benim. Hadi mamayla geleceğiz. Böyle karşılama mı olur yalnız götünü dönüp? Hayır, hayır.
Gel.
Buraya gel. Buraya gel. Cesur.
Cesur Zeyna.
Cesur. Cesur Zeyna.
Zeyna.
Çok güzel.
Zeyna bir asalet.
Cesur'u.
O da öyle de. Ama Zeyna harbi asalet.
Bu. Ama şunu söyleyeyim, benim favorim bu oldu ya.
Cesur ya.
Uf.
Çok da cana yakın.
Çok güzel.
Benim favorim öbür tarafta. <laughs>
Çok güzelsin. Ben en çok seni sevdim. Güzel çocuk. Hadi mamanızı yiyin bak. Mama döktüler hadi.
Bir de benim koruyucum. Bunlar sonra gel.
Gel anneciğim. Gel bir sevgi çocuğum.
Gerçi bu yer de o bekler.
Sen ensesi kalınsın. Hoş. Hoş. Nasıl bir güreştiyseniz
Ay bu taraftan geçilmiyordu.
Bu yandan.
birbirinizle. Kafesler bu arada inanılmaz güzel. Ciddi anlamda çok hoşuma gitti. Göstereyim size bir. Neden güzel dediğimi anlayacaksınız zaten. Şöyle bir kafes. Ben şu an buradayım. Kafesin burasında da şöyle kapalı alanları var. Ve kocaman bir kapalı alan. Muhtemelen şu iner kalkar falan bir kapak. Çok hoşuma gitti eviniz. Gidiyorum ben. Tosunu.
Mucize moka.
Hadi koş mama niye?
Şeker, mucize moka.
He, suyu moka.
Koş mama niye annem?
Güzellik. Senin gözünde bir sıkıntı var ama.
Yaşlı.
Sen çok iyi görmüyorsun şu an beni.
Gel. Gel mamalara bak gel.
Güzellik. Oy.
Gel anne.
Oy.
Oo,
Çok tatlılar ya. Gözlere baksana.
hadi mama niye?
Moka.
Hadi mama. O benim.
Hepsinde yalnız fark ettiğiniz bir şey var mı? Mamadan önce, ya o yaş mama kısmını es geçin. Yaş mama yani adam haplayacak tabii ki. Kuru mamada önce sevdirmeye çalışıyorlar. Yani bu gibi yerlerde, sokaktaki hayvanlarda falan mevzu mama vermeseniz de onları sevmeniz önemli olan. Yani şu an görüyorsunuz işte bu kadar hani açlar mesela şu an. Besleme saatlerine çok yaklaşmışız. Ama önce bir sevdirelim derdine düşüyorlar. Haydi. Güzellik. Şşt, gel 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 gel, sen çok güzelsin.
Koş mama niyeti. Koş mama niyeti.
Çok güzelsin.
Gel gel.
Çok güzelsin. Sakin sakin.
Oy mamamlar mamamlar.
Aa, sattılar bunlar, mamaya gitti hemen. O kadar konuştuk lan az önce. Şerefsiz.
<laughs> Oturduğumla kaldım.
Bahar, Boz, Angel.
Bahar, Boz, Angel.
Erkeği boz.
İsimler de çok güzel ya.
İşte.
Hep bir anısı var tabii o isimlerin.
Evet, tabii tabii.
Şu satıcıları bir çek, satıcıları.
Diyorsun sen.
Boris mi?
Boris Venüs.
Boris Venüs. Boris sen gel sen.
Bu Venüs.
Boris gelir misin yavrum?
Ne oldu, havlıyordun?
Gel anneciğim.
Allah'ım ya.
Gel güzel kız.
Gel anneciğim.
Heh, geldi bak.
<laughs> O tam
Gel kuzum gel.
Vildan'ın fotoğrafı şu an anladım.
sevgi hastası.
Ya.
Bu bir sevgi hastası.
Bu böyle bir sevgi stili yok ama.
Gel anneciğim, seni de sevelim.
Ay acıdı mı? Özür diliyorum. Tamam tamam tamam.
Dombak.
Çok güzel ya.
Bak gidiyor, kaçıyor değil mi? Gelmeden atladı.
<laughs>
Buraya gel buraya.
Boris gel.
Boris gel, Boris gel annem, Boris gel. Gel kuzum.
Gel.
Boris.
Oturdum ama bak zararsızım şu an.
Yok. Tamam hadi yemeğini ye.
Ben oraya gelirim bak.
Gel Boris.
Bu yine geliyor.
Boris.
<laughs> Ağzını Allah! Ya bu çok güzel ya.
Ay yatacağım.
Kurban olurum sana. Çok güzelsin. Yusuf'a da atla. Devir Yusuf'u koş.
Hey.
<laughs> Vallahi anlıyorlar. Geleceğim buraya. Şu an kendimi Uğur Dündar gibi hissediyorum. Gelir misin buraya? Buraya gel. Buraya gelir misin? Sakin. Seviyorum ama. Seviyorum ama. Buraya gel. Seveceğim ya. Sakin. Aferin benim güzel. Gerizekalı. Hadi gidiyoruz biz. Ulan duruştaki asalete bak ya.
Şimdi buraya girin. Ha orada mı?
Yine burada da çakma komando.
Açayım mı? İçeri gireceğim.
Girelim mi? Güzelliğim, güzelliğim, güzelliğim. Tamam, tamam, tamam. Sen arkada ne yapıyorsun çocuğum? Hoş, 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 hoş. Çok güzelsin. Siz biraz aksiyon seviyorsunuz galiba. Siz biraz aksiyon seviyorsunuz galiba.
Oy oy oy.
Gel, gel.
Yavaş, sakin. Git. Git o tarafa.
Tuttum, tuttum.
Tabii annenin yerini tutar mıyız biz? İçeriye baksana, evleri çok güzel ama. Gelsene buraya. Çok oyuncular ya, çok güzel valla. Buraya gelir misin?
Gelmez o.
Gerizekalı.
Gel buraya, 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 gel. Buraya gel.
Lan! Oğlum ödüm koptu lan. Sen mi havlıyordun? Gel buraya. Gel. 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 Allah cezanı vermesin senin. Oy Allah'ım göze bak. Yavrum benim. Ben şu içeriği gezmek istiyorum. Çok güzel bir yer yapmışlar burada. Annem korkma, tamam. Tamam tamam, ziyaret. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım, bir dur. Çok güzel yapmışlar buraları ya. Elinize emeğinize sağlık.
Ne demek?
Yani.
Siz de iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Yüreklerinize sağlık. Evet.
Çok büyük alanları var. O çok hoşuma gitti. Anne sen de çıkacaksın. Dur biraz. Dur biraz. Hoş. <laughs> Kazdıkları çukurlara bak. Oha gidiyor lan da.
Gel buraya oturup rahat rahat seyredin. Gel anne. Oo.
Şunlar çok hoşuma gitti. Böyle küçük kapıyla beraber birkaç köpeğin içine girebileceği yerler tasarlanmış. Çok güzelsin sen. Lan! Hey! Hey! Hey!
Nasıl bağırıyor?
Yavrum bir durun.
Ne oluyor? Koca koca adamlarsınız. Bir dur. Sen kim? Şuranın büyüklüğüne bir bak ya. Kocaman yer. İçerisi bildiğin ev gibi değil mi lan? Bağ evi gibi ya. Sakin mi? Ya. Ya. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Diyeceksiniz ki ırkı ne? Irk işte. Yani markası marka yani orijinal. Alanlar bu arada büyük olunca biz de böyle rahatlıkla girip çıkabiliyoruz. Hani küçük kafes olan yerlerde mecbur öyle yapan yerler de var. Çünkü bu bir mecburiyet, bu alanı herkes sağlayamıyor. Para lazım bunların hepsi için. Böyle yerlerde biz de bak şu an buraya gönül rahatlığıyla girip çıkabiliyorum. Bir tanesi kaçacak mı falan korkmuyorum. Yusuf bence gelme. Bunlar uçuyor.
Evet, siz oraya girmeyin.
Sen dışarıdan çek.
Gözlüğü çıkarın, gözlüğü.
O lan!
Evet, gözlüğü çıkarın.
Havaalanı girişi gibi oldu.
Sirk gibi orası. <laughs> Luna Park, Luna Park istiyorum, Luna Park.
Ne oluyor? Hey! Lan götüm elimi. Kafanı çek, kafanı. Tamam. Heh. Ananı.
Bunlar var ya, yandın sen, yandın.
Ya.
Yandın.
Dur anneciğim dur.
Ne oldu? Aldım oğlum sizi.
Çok eğlenceli. Geleyim mi?
Bunlar benim onları da götür, götür de dağ başından getirdik onu var ya, uyuyor.
Benim.
Lan!
Kuş uçmaz, kervan geçmez, güdülün
Alttan üstten giriyorlar.
Güdülün köy merkezi dışında bir de.
Herkese düşündüm. Oldu. Hafif hafif ısırıyor onlar oyun amaçlı. Baksana nasıl tutuyor kolunu.
Parçalandım
Yatırdım seni.
ve her bir parçamı ayrı yere bıraktım.
Gözüne dikkat et bak.
Sen beni kimi ısırıyorsun lan sen?
Dedim gözüne dikkat et bak. Tırnağı gelmiş birden zıplıyor ya.
Tuttum seni.
Nereleri kaçırdım ben ya?
Tuttum. Oho kafam. Lan donu düşüyordu. Gülmekten enerjim kalmadı.
Burası çok eğlenceli ya.
Donum düştü, donum.
Burada bırakıp gidelim biz.
Teker teker gelin lan. İyi ısırıyor. Oha düştü.
Isırıyor.
Maya. Gidin. Maya.
Arkadaki ne yapıyor? Ne yapıyorsun oğlum sen? Tutar. Ha dişiymiş lan.
Nasılsınız?
Ciğer alayım. Zerre abartıyorsam şerefsizim. Haşladım çıktı. Yorulduğumu da anlıyorlar. Anlıyorlar dedim bir dur.
Yo, anlamıyorlar.
Gidin.
Gel.
Maya.
Kafesin üstüne kaçınca gelemiyor. Hadi ben gidiyorum. Au!
Parçalandım.
Maya.
Gitti valla.
Yırttı vallahi yırttı.
Yırttın. Yırttın. Bana tişört, sweat borçlusun. Oş. Böyle saldırmaya çalışmadığını bildiğim için kafayı havada yakalamaya çalışabiliyorum. Yoksa direkt tokuşuruz havada. Ha, ısıracağını tahmin etsek öyle bir bok yiyemeyiz yani. Çat diye elini kapar adam. Hayır hayır ısırma. Şşt, lan yırttın şey üstümü. Gel sen de.
Oraya biliyorum, biliyorum.
Maya. Gidin.
Ben de öyleydim. Dinlenim de.
Ben başka yere girmeyeyim.
Peki.
<laughs> Hani böyle şehir hayatında yorulanlar, işte yorulan değil işte yani tembelleşenler falan filan var ya. Köpek alın ya. Net köpek alın yani. Şu an bu kardiyoyu, yani kaç dakika durdum ben içeride bilmiyorum. 5 dakika falan herhalde. Şu kardiyoyu ben muhtemelen yarım saatte falan anca çıkartırdım. Nefes nefeseyim ve ciddi terledim. Tabii olan sweatshirt oldu. Kapağı da görmüş oldunuz. Ben bunu kapak yaparım. Yırttılar beni yazarım. Bu arkadaşı tek başına gezdiriyorlarmış. Tek başına muamele veriyorlarmış. Tek başına salıyorlarmış. Ve tek başına kalıyormuş. Muhtemelen ev şey yapacağım ben.
Kendi ayrı evime ayrılacağım dedi muhtemelen. Çok sinirliymiş. Hiç de öyle görünmüyorsun ya.
O görünmüyor da şey.
Anne. Güzelliği. Sakin. Sakin. Tamam tamam, o bir şey yapmadı ama bak. Ben sevmeye geldim. Belki bunu kırabiliriz ama beraber. Belki bir dönüm noktası olur senin yaşamında da.
Azu.
Gelir misin lan buraya?
Helen.
Şşt.
Helen.
Sakin olur musun? Sakin. Sakin. Sakin.
Helen.
Sakin. Sinirinden kaşınıyorsun.
Sakin kızım.
Sakin. Bana niye sevdirmiyor? Tabi bakıcıya sevdirmesi kadar normal bir şey olamaz. Burada ilgilenen, günlerini, yıllarını geçiren insanlar var. Hadi gidiyoruz biz. Görüşürüz. Tokuşalım mı?
Helen.
<laughs>
Boğazında kaldı.
Burası aşk yuvası herhalde. Kırmızıya boyamışlar. Annem. Çok güzelsiniz. Tamam, rahatınızı bozmayın, tamam. Tasarım bu arada, yani bunu özel mi yapıldı bilmiyorum. Ama tasarımda çok büyük bir ayrıntı var. Fonksiyonel olarak çok güzel olmuş. Farkında mısınız yarattığı gölgeliğin? Yani güneş oradan da gelse buradan da gelse bir gölge alan da yaratıyor çocuklara. Bu çok hoşuma gitti yani. Tabii ki kapalı alanları var ama. Değil mi anne? Açık havada da yatmamız lazım desene. Bebelerden biri Vildan'ın gözlük kılıfını aldı. <laughs> Yemiş mi? Vildan'ın. <laughs>
Alır götürürdü kafesin içine.
Gözlük gözünde de Allah yemiş baksana.
Vildan da afiyet olsun diyor.
Kapı gitti.
Hadi gidiyor, şu yürüyüşe bak.
Gidiyorsun. Özür mü diliyorsun?
Zıpla.
Önemli değil anneciğim.
Zıpla.
Gitti kılıf gitti.
Önemli değil çocuğum, önemli değil.
Sonraki operasyondan sonra
Oo çosunum.
İyice eğlenseydin.
daha kötü olmuş ha.
Heh, sen de bir dur, hayır o bizim değil demedin mi?
Tabii.
Demedin mi kardeş öyle?
Öyle mi? Bir daha mı?
Bu yakında yapıldı ya.
Nereye götürüyorsun ya? Bu bizim değil, masayı bırak.
Ayak daha kötü olmuş.
Seni de çekeyim abi. <laughs> Kolay gele. Şunları göstereyim. Zaten neredeyse yarısı verildi. Çocuklar gerçekten çok güzel yerlerde kalıyorlar burada. Ama bu kısmı neden çektiğimi söyleyeyim. Bunların hepsi senin sayende. Neden böyle söylediğimi zaten katın aboneleri özellikle üstlerine alınsın. Çünkü cebindeki parayla bunlar yapıldı. Katıl butonuna gelen gelirle bu yapıldı. Çok çok teşekkür ediyorum. Minnettarız. Başlığı neydi? Unutmayın. Senin sayende. Ama onun dışında da beğenen, yorum atan, paylaşan vesaire kanala abone olan herkes bize verdiği aslında diğer yönden desteği sunmuş olur. Biliyorsunuz ne yapacağınızı. Ben böyle klasik sizin bildiğiniz YouTuber'lar gibi aman abone olun, abone olun, beğenin, fitlikleyin, bir şeyler yapın diye sizi zırt pırt dürtüklemiyorum. Buna binaen de tabii en güzel içeriği sunmak için çaba veriyoruz. Tamam, videoyu kapatıyorum buraya kadar. Astrolist Hanım, bir şey söyleyecek misiniz?
Hayır.
Sevgi yok bugün, olmamasının sebebi Sevgi ciddi şekilde hasta. Karnı ağrıyor falan. O yüzden getiremedik Sevgi'yi. El sallıyorum karıma. Kendinize iyi bakın. Bu tokadın nereye geldiğini zaten çok iyi biliyorsunuz artık, ezbere öğrendiniz.
Çok sert vurma diyorum. Çok para verdik.
Hakikat kaç para oldu lan? Dolar kaç para oldu? Mamaya bile zam geldi.